Anasını siktimin oğulları gelin.
Ne yapıyorsun?
Default'a kurun beyler. Beyler default'a kurun baya bak. A default. A buraya kur.
Burası mı?
A buraya kur.
Burası.
Burası.
B'de de default.
Hemen dibi değil mi?
He he he. Kur analarını siktim analarını.
Tamam Ayaz arkaya aldım zaten. Beyler yakın ok atıyorum, sonra drone açacağım. Tamam mı? Bile bile erken attım. Bile bile erken attım. Şimdi round başı burada ses vermeyin birazcık. B'ye koşuyormuş, fake atacağım, sonra gireceğiz buraya. Soba ok falan atarsa göstermeyin. Bile bile erken attım. Tamam şimdi gidin. Tamam çok iyi, devam et devam et. Helal devam et. Volum kapanıyor, volum kapandı. Volum kapandı. Abi iki yapılmış, ikisi orada. 1, 2, 3, 4,
Similar line up. Anasını amına koyayım aha.
Tamam hadi.
Vuruyor.
Yapmayın oğlum.
Amına koyayım ya.
<laughs> İyi vuruyor.
Ölmüyor ya. Bak deliriyorum ya.
Line up olmayacak gibi beyler.
Oğlum çözüyor lan.
Ayaz sana güvendim.
Ayaz kafanı sikeyim Ayaz ya.
Lan Ayaz.
Ayaz harbi kafanı sikeyim, açacaksın line up'ı sikeyim, öyle line up atılır kanka.
Oğlum birinci gitti, ikinci gitmedi amına koyayım.
Salak mısın?
Yanlış yerden atıyorsun oğlum ya.
Ben sana daha kolay. Ben sana daha kolay.
Doğru yerden atıyorum oğlum.